Merhaba dostlar, ben RN Donanım. Bu videomuzda Apple telefonlarda nasıl sahte konum oluşturabilirsiniz ve bu oluşturduğunuz sahte konumlar üzerinde koordinatlar belirleyerek hatta tuşlar sayesinde aynı yolda yürür gibi nasıl konumunuzu yönlendirebileceğinizi göstereceğim. Bunun için ilk öncelikle Dr. Fone adlı uygulamayı indirmeniz lazım bilgisayarınıza. Bilgisayarınıza indirdikten sonra telefonunuzu bilgisayara bağlayıp ardından sizden gerekli izinleri istiyor. Bu izinleri de verdikten sonra artık telefonunuza sahte konumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Android için de başka bir uygulama bulursam aşağı tarafa APK dosyasının ismini ya da bilgisayar için versiyonu varsa bilgisayar için olan ismini aşağı tarafa ekleyeceğim. Burada aslında hem iOS için hem de Android için uygulamayı göstermiş olacağım ama biz şu an Apple telefonlar üzerinden gideceğiz. Çünkü Apple telefonları yapılması bu çok zor olduğu için telefonumuzda bunu aktif edeceğiz. Oyunlarda kullanabilirsiniz ya da başka bir işiniz varsa birisine yalan söylediyseniz ve başka bir konumdayım diyorsanız bu şekilde sahte konum sayesinde başkasına göndereceğiniz konum da bu şekilde sahte konum olduğu için sizi bu konumda gösterecek. O zaman nasıl hızlıca yaptığımı anlatmak için bilgisayar bakış açısına geçiyoruz. İlk önce gördüğünüz bu siteden uygulamayı indiriyoruz. Zaten uygulamanın nerelerde kullanılacağını vesaire gösteriyor. Pokemon Go gibi ya da Snapchat gibi GPS uygulamasını kullanan bütün uygulamaları kandırabiliyorsunuz. Girdikten sonra Get Started diyor, başlatıyoruz. Buradan zaten telefonu kabloyla bağladığımız için bağlantısı yapılıyor. Bağlantısı yapıldıktan sonra konumumuz gözüküyor. Konumdan sonra gitmek istediğiniz yeri, yani sahte konumu sol üst taraftan bulunan yerden buradaki konumlardan seçip sahte konum olarak istediğiniz yere telefon üzerinden gidebiliyorsunuz. Sağ tarafta bulunan iki nokta ve birden fazla nokta seçeneğiyle hem gittiğiniz sahte konum üzerinden hem de normal konumunuz üzerinden aşağıdaki hız göstergesini ayarlayıp belirlediğiniz konumlar üzerinden bu konumları yavaş yavaş takip ederek belirlediğiniz noktalar üzerinden belirlediğiniz süre içerisinde aynı yürüyüş yapar gibi o konum üzerinden tek tek geçiyor. Zaten telefonun ekranından da görüyorsunuz. Telefonun ekranına baktığınız zaman konumumuz yavaş yavaş hem ilerliyor hem de attığımız sahte konuma hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyor. Eğer yürüyüş şeklinde bir hıza sahip olmak istiyorsanız alt taraftaki kadranı en sol alın. Eğer bisiklette yürüyüş tarzı bir şey yapıyorsanız alt taraftaki kadranı bisiklet tarzını alın. Eğer araba hızında gitmek istiyorsanız da konum olarak bu sefer araba kadranına yaklaştırın. Zaten 36 kilometreye kadar maksimum hız çubuğu bulunuyor alt taraftaki seçenekte. Buradan istediğiniz hıza ayarlayıp sahte konumla birlikte hem hareket edip hem de sahte konuma hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Dostlar, dediğim gibi sadece iOS cihazlarda çalışıyor. Android cihazlar için de böyle bir uygulama bulursam aşağı tarafa illaki ismini bırakırım. Merak etmeyin. Uygulama bu şekildeydi. İçinizde hiçbir şüphe olmadan bilgisayarınızı kurup sahte konumu bu şekilde telefonunuzun üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca Android telefonlar için de bir uygulama bulursam bunu da alt tarafta isim olarak zaten koyarım. O zaman videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftaki abone ol tuşundan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.